Ya abi tamam söz veriyorum gideriz. Abi bak şu gelen karidese soralım.
He.
Bilmiyorsa gidelim tamam mı?
Tamam bak gideceğiz tamam mı lan?
Tamam bak geliyor abi karides geliyor.
Hadi gelsin. Selamünaleyküm karidesim.
Aleyküm selam karides.
Biraz garip. Ee, abi ben bir lüfere aşık oldum da onu nerede bulabiliriz?
Bilemem karides. Balığın kılçığını soymadan nerede olduğunu bilemem karides.
Anladım dayı. Meksup lan bu.
Unutmayın gençler. Unutmak pişmanlıktır. Unutanlar unutulmaya unuttum.
Sen buradan Van'a nasıl gideriz biliyor musun?
Ben bilmem kardeş. Ama yengeçle ahtapot var. Onlara sor istersen. Ben kaçtım eyvallah.
Eyvallah dayı sağ olasın.
Ben kaldım karides. Ben kaldım.
Oğlum ne saçma bir karidesle tanıştık ya.
Çok saçma.
Zaten ahtapotla yengeç arkadaş mı olur lan oğlum lan?
Ya abi yanlış yere takılıyorsun.
Lan git lan git.
Yanlış yere takılıyorsun abi. Ne dedi? Ahtapotla yengeç bilir dedi. Yani onlara sormamız lazım.
Tamam bak onlar da bilmiyorsa çekip gideceğiz tamam mı?
Abi iki yüzgecimizin üstüne düştük gelenlere bak.
Ulan o nasıl tipler lan?
Kız Neriman. Seni görümce Neriman ne zamandır yok nerelerde?
E, canım benim Neriman'a sen ne olduğunu bilmiyorsun. Sen Neriman bir gün kayalıklarda gezerken biri onu tutmuş.
Aa, ne yapmış?
Güveç.
Nasıl?
Neriman'ı tutuyorsun. Bir güzel temizliyorsun. Yağ, tuz, limon, defne yaprağı.
Kız ben sana yemek tarifi mi sordum?
Sen anlat deyince ben de anlattım. Ne var ya?
Acıktım be.
Ya beni kıtla. Çok lezzetlidir benim et. Al.